Merhaba değerli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Hatırlarsak bir önceki videomuzda neyden bahsetmiştik? Beş tümellerden bahsetmiştik. Şimdi bu hafta ise konumuz tanım üzerine olacak. Acaba tanımlamalar nasıl olmalı? Tanımdan beklediğimiz ne? Aristoteles'e göre bir şeyi bilmek onun bütün yönleriyle açıklayarak tanımlamaktır. Yani dolayısıyla bir şeyi ben bütün yönleriyle biliyorsam, bütün yönleriyle açıklayabiliyorsam ben bunu tanımlamış oluyorum. Bir şeyi tanımlamak ise onun ne olduğunu söyleyebilmektir. Yani tanım bir şeyi özünü bilmektir. Yani bir şeyin ben özünü biliyorsam bu artık benim için tanım olmuş oluyor. Değerli arkadaşlar, tanım sözcüğü ilginç bir sözcük. Çünkü biz bir şeyi, bir kavramı, bir unsuru vesaire tanımladığımızda aslında ona bir sınır çizmiş oluyoruz. Sınır çizdiğimizde ancak bizim zihnimiz bir şeyi kavrayabildiği için tanımlamak demek aslında bir şeyi bir anlamda sınırlamak demek de olabiliyor. Bir tanımda iki öge vardır. Bunlar önermenin öznesi olan tanımlanan ve önermenin yüklemi olan tanımlayandır. Bu özne yüklem ilişkisi tanım türlerini ne yapmış olacak? Belirlemiş olacak. Yani bir tanımlanan olacak, bir de tanımlayan olmuş olacak bu ilişki içerisinde. Evet, devam edelim. Şimdi tanımın belli çeşitleri var. Bu tanımın çeşitleri beş tümele göre olan tanımlar ve birleşik, kategorik olmayan tanımlarımız var bizim. Beş tümele göre tanımlar, özle ilgili tanım ve ilinti ile ilgili tanımdan bahsedeceğiz. Bileşik yani kategorik olmayan tanım çeşitlerinde ise ad tanımları ve nesne tanımlarından bahsetmiş olacağız. Şimdi birincisi beş tümele göre tanımlar. Özle ilgili tanıma geçelim. Özle ilgili olan tanım daha doğru bir tanımdır ve kavramın yerini e, belirtip diğerlerinden ne yapmamızı sağlar? Ayırt etmemizi sağlar. Çünkü bir nesne ya da konunun özüne ilişkin olacak bu tanım. Bu nedenle de ne olmuş olacak? Ayırıcı bir bilgi vermiş olacak. Örnek verelim. Kuş uçan canlıdır. Balık yüzen canlıdır. İnsan düşünen bir nedir? Varlıktır. Dolayısıyla bu da ne olmuş oluyor? Özle ilgili bir tanım olmuş oluyor. Kavramın yerini belirlemiş oluyorum. İlinti ile ilgili tanım. İlinti ile ilgili tanım ise kavramın nitelik, nitelikleriyle ilgili daha çok.
Ancak yukarıda gördüğümüz gibi sadece o kavrama ilişkin nitelik değil, onun ilintisi. İlinti ilişkiden de gelen bir kavram. Bir kavramın ilintilerini belirterek yapılan tanımdır diyoruz. Örneğin kuş ötücü bir omurgalıdır. Yani bu onun bir ilintisiyle alakalı, özüyle alakalı değil daha çok. Kuş ötücü bir omurgalıdır. Yani bir tür özelliğinden bahsederek ne yapmış olduk? Tanım vermiş olduk burada da. Tanımlanana göre tanımlar diyoruz. Klasik mantıkçılar tanımlananı ad veya nesne olma durumuna göre türlere ne yapmışlardır? Ayırmışlardır. Ad tanımlarından bahsedelim. Nesnesi olmayan, sadece neliği olan, yalnızca bizim zihnimizde varlık gösteren, yani dış dünyada bir karşılığı olmayan ve uzlaşımla koyduğumuz adların tanımları olmuş oluyor. Yani ad tanımları dediğimizde sadece neliği olacak. Nelik neredeydi? Benim zihnimde bulunuyordu. Dış dünyada nesnesi olmayacak daha çok. Bu nedenle ne yapılamaz? Deneyimlenemez elbette ki. Beş duyu organımla ne yapamam ben bunu? Algılayamam. Mesela dev ya da üçgen ya da zaman gibi varlıkların gerçeklikleri olmadığı için ancak adla ilgili nedir bunlar? Tanımlamalar yapılabiliyor. Bir diğeri ise nesne tanımları. Hem neliği hem de gerçekliği olan kavramların tanımları oluyor bu da. Hem neliği olacak, zihnimdeki bir şekli bulunacak, hem de dış dünyada bir ne, ne, nesi olacak? Realitesi olmuş olacak. Bu tanımdaki bilgi nesnesiyle uygunluk içerisindedir. E zaten e, bizim bir şeyi doğru kabul edebilmemiz için de e, nesne ile bilgi dediğim şeyin uygunluk içerisinde bulunması gerekiyordu. Deney ve gözlemle denetlenebilen, evrensel ve geçerliliği olan tanımlardır. Deney ve gözleme tabi olabiliyor bunlar. Bununla birlikte evrensel ve geçerliliği olan tanımlardan bahsetmiş oluyoruz. Neden deney ve gözlemle denetleyebiliyoruz? Çünkü dış dünyada bir nesnesi bulunuyor. Bununla birlikte zihnimde de bir tür neliği bulunmuş oluyordu. Nelik neydi? Bir kavramın zihnimdeki şekline diyordum ben. Örnek verelim. Su iki hidrojen ve bir oksijenden oluşan bir cisimdir. Bunun dış dünyada bir realitesi var. Zihnimde de bir neliği olmuş olduğu için bu ne oluyor? Nesne tanımlarına girmiş oluyor değerli arkadaşlar. Tanımın bazı koşulları var. Yani bu koşulları da tanımların ne yapması gerekiyor? Yerine getirmesi gerekiyor. Çünkü biz bir şeyi tanımlarken bazı e, hata durumlarına düşebiliyoruz. Mesela A kavramını tanımla dediğimde herhangi bir kişiye bu A kavramını tanımlarken cümle içerisinde yine A kavramını kullanması tanımsal bir hata olarak karşımıza çıkabiliyor. Dolayısıyla biz bir şeyi tanımlarken de bu tanımın belli koşullarının olması mutlak suretle gerekiyor. Birincisi, Tanım tam olmalıdır. Yani tanım eksiksiz olmalıdır. Yani tanımlanan kavramın bütün bireyleri kapsayıp ona ait olmayanları dışarıda bırakması gerekiyor. Yani tanımladığım kavram tamamıyla tanımladığım şeyle alakalı olması gerekiyor. Onunla ilişkisi olmayan şeyleri dışarıda bırakmam gerekiyor benim. İnsan düşünen varlıktır dediğimde tam bir tanım gerçekleştirmiş oluyoruz. Çünkü diğer herhangi bir canlıyı düşünme kavramı kapsıyor mu? Hayır, çoğunlukla kapsamıyor. E kapsamadığı için de tanımım eksiksiz bir hale gelmiş oluyor. Bir diğeri, bizim tanımlarımız açık ve net olmalıdır. Yani ucu kapalı olan, üstü kapalı olan tanımlar birazcık daha muğlak kalacağı için, e, belirttiği şey açısından birazcık muğlak kalmış olacağı için ne olacak? Eksik tanım olmuş olacak. Tanım açık ve seçik olmalı. Bir tanımın, bir kavramın tanımı açıklanmaya muhtaç başka bir kavramla yapılmamalıdır. Örneğin yapay zeka bulanık mantığın ürünüdür dediğimde açıklamasında bulanık mantık açıklanmaya muhtaç olduğundan tanım açık ve seçik bir şekilde ortaya çıkmamış oluyor. Dolayısıyla ben bir şeyi tanımlıyorsam eğer, bir tanımdan bahsediyorsam, bir kavramı tanımlarken ne yapmam gerekiyor? Gayet açık seçik, e, karşı tarafın bileceği sözcükleri kullanmam gerekiyor. Tanımın açık olması daha çok buna bağlıdır. Yani yapay zeka bulanık mantığın ürünüdür dediğimde bulanık mantığı bilmeyen bir kişi için bu tanım açık ve seçik bir şekilde karşıma çıkmamış olacak. Dolayısıyla bulanık zeka, bulanık mantık dediğim şey bir daha tanımlanmaya muhtaç bir ürün olarak karşımda duruyor olacak. Dolayısıyla tanım koşulları dediğimizde belli tanımlar içinde bizim kriterlerimiz var. Çünkü tanım dediğim şey benim hayatım için çok elzem bir şey. Çünkü insan kavramlarla düşünüyorsa ve ben kavramlar sayesinde, dil sayesinde düşünebiliyorsam o halde tanımlayacağım şeylerin de gayet net bir şekilde olması gerekiyor. Netten kastım yani tam olması gerekiyor, açık bir şekilde ortaya çıkmış olması gerekiyor. Çünkü insan dille, dille birlikte düşünen bir varlık olduğu için sözcükler, kavramlar insan hayatında nedir? Fazlaca bir yere sahiptir. Yani felsefi açıdan da değerlendirdiğimizde tanım bizim için gerçekten çok önemli bir noktada olduğu için tanımların gayet net bir şekilde, doğru bir şekilde yapılması gerekiyor. Bir diğer unsurumuz, üçüncü e, özelliğimiz ise tanımda kısır döngü olmamalı. Yani tekrar etmemeli tanım kendisini. Tanımlanması kendisine bağlı başka kavramlarla yapılmamalıdır. E zaten başka bir kavram tanımlanmaya ihtiyacı varsa o halde ne olur? Tanım kısır döngüye girmiş olacak. Örneğin insan canlı bir varlıktır tanımı yapıldıktan sonra canlı varlıklardan biri de insandır açıklaması ne yapacak? İnsanı kısır bir döngüye sokmuş olacak. Böylelikle Tanım dediğim unsurların belli kriterlerini ne yapmış oldum? Bir tanesini daha ortaya koymuş oldum. Kısır döngüde bulunmamam gerekiyor. Canlı varlıklardan biri de insandır dediğimde kısır döngülü bir tanım karşıma çıktı. İnsan canlı bir varlık tanımı yaptığımda ise birazcık daha net bir tanım yapmış oldum. Fakat canlı varlıklardan biri de insandır açıklaması kısır döngüye sebep olacak tanımlamalardan bir tanesi. Tanımlanan, tanımlanan bir özne ile tanımlayan bir yüklemden oluşması gerekiyor. Tanımlanan bir özne olacak, tanımlayan da bir yüklemin bulunması gerekiyor. Bu ikisi arasında çelişik ifadeler bulunmaması gerekiyor. Örneğin hayvan canlıdır ifadesi. Yani bu ikisi arasında çelişik ifadeler bulundurursam ben tanımım yine eksik bir halde bulunmuş oluyor. Dolayısıyla değerli arkadaşlar, tanım koşulları dediğimde tanımlanan ya da tanımlanması gereken şeyler noktasında e, dil ya da sözcükler benim için fazlaca önemli bir halde bulunmuş olduğu için tanımlarımın gayet açık ve net bir şekilde olması gerekiyor. Evet değerli arkadaşlar, bu kaldığımız kısımdan devam edeceğiz diğer videomuzda. Ee, şimdilik bu kadar anlatıyoruz size. Diğer videoda sizlerle görüşebilmek dileğiyle hepiniz hoşça kalın.